otuz altıncı test, otuz altıncı net. Evet, matematik bölümünün yavaş yavaş sonuna doğru gelirken biraz permütasyon, biraz kombinasyon ama daha fazla olasılık arkadaşlar. Olasılık yoğunluklu gelmiş bu konulardan. O yüzden olasılık üzerinde fazla duracağız. Diğerlerinden de çıkmış sorulara bakacağız. Haydi başlayalım ama baş belası bir konu olduğunu biliyorum arkadaşlar. Eğer hatırlamıyorsanız permütasyonda ne yaptığımızı, kombinasyonda ne yaptığımızı, kombinasyonun formüllerini falan hatırlamıyorsanız lütfen elli günde D G S, K P S S, ALES kampımızdan bu konuyu dinleyin. Diğerlerini mantıkla biraz matematik bilginiz varsa toparlayabilirsiniz ama burayı toparlayamazsınız. Verdiğim özet de yeterli olmayacağı için özet koymadım bile başına. Direkt sorularına bakıyoruz. Haydi gelin bakalım. Birinci sorumuz. Bir pastanede vanilyalı, kakaolu, Antep fıstıklı dondurma çeşitleri bulunmaktadır. Aslında sayısal mantık gibi de düşünebiliriz. Şimdi diyor ki arkadaşlar özür dilerim şu telefonumu bir sessize almam gerekiyor. Tamam, aldım. Şimdi diyor ki bir pastanede vanilyalı, kakaolu ve Antep fıstıklı dondurma çeşitleri bulunmaktadır. Bu pastanenin menüsündeki dondurma seçenekleri aşağıda verilmiştir diyor. Güzel. Bu pastaneye gelen Aslı ve Başak içinde aynı çeşit dondurma olmayacak şekilde bu dondurma seçeneklerden bir tanesini seçecektir. Aynı çeşit dondurma olmayacakmış. Buna göre bu iki sipariş, iki siparişi kaç farklı şekilde verirler? Zor bir soru değil. Şimdi ne var elimizde? Aslı'mız var, sonra bir de Başak'ımız var. Aslı üzerinden gidelim. Şimdi Aslı şu vanilyalıyı seçsin. Aslı'nın vanilyalıyı seçtiği senaryoda diğeri neler seçebilir? Vanilyalı olmayanları seçecek. Vanilyalı olmayan kaç tane var? Bir, iki. Bak burada vanilya var, bunu seçemez. Burada vanilya var. Yani bunun e, vanilya seçtiği senaryoda iki farklı durum var. Geliyorum Aslı kakaoluyu seçsin diyorum. Şimdi kakaoluyu seçtiği senaryoda kakaolu olmayanlara bakmam lazım. Kakaolu olmayan bak şu kakaolu, şu kakaolu, diğerlerinde kakao yok. Üç tane var yani. Üç oldu. Şimdi Antep fıstıklıyı seçsin. Antep fıstıklıyı seçtiği senaryoda bak bu Antep fıstıklı, bu Antep fıstıklı. Bunlarda Antep fıstığı yok. Yine üç tane var. Geliyorum şu vanilya kakaoluyu seçsin diyor. Vanilya kakaoluyu. O zaman diğeri vanilyalı da seçemeyecek, kakaoluyu da seçemeyecek. Bak bunda vanilya var, seçemeyecek. Vanilya kakao zaten o seçti. Bunu da seçemedi. Bunu da seçemedi. Sadece Antep fıstıklı seçer. Bir tane. Son tercihine geldik. Vanilya Antep fıstığı seçtiğinde vanilya seçemeyecek, Antep fıstığı seçemeyecek. Sadece kakao seçer bir. İşte tüm durumlarımız bunlar. üç, altı, sekiz, dokuz, on. Sorumuzun doğru cevabı A. Sayısal mantık gibi de düşünebiliriz. Gel bakalım şimdi ikinci sorumuz. Üç farklı okuldan ikişer öğrenci bir satranç turnuvasına katılacaktır diyor. Ha, üç tane okulumuz var. Her birinde ikişer tane öğrencimiz var. Şöyle, tamam mı? Bir okulunki bu, bir okulunki bu, bir okulunki bu.
Diyor ki turnuvanın ilk turunda her öğrenci maç yapmak için kendi okulundan olmayan biriyle eşleşecek diyor. Tamam. İlk turdaki eşleşmeler kaç farklı şekilde olur? Önce başlayalım. Şunu kendi takımından olmayan biriyle eşleyeceğim. O zaman buradaki dört kişiden biriyle bunu eşlerim dört. Tamam. Mesela şununla eşledik. Şimdi bunu kimle eşleyebilirim arkadaşlar? Bakın bunu bununla eşlersem bu ikisi birbirine düşüyor. Olmaz. O zaman bunun için artık bizim neyimiz var? İki tane tercihimiz var. Yani şu ikisinden birini seçecek. Bu kalan şu ikisinden birini seçer. Bu kalanlar da birbirleriyle maç yapmaktan başka şansları yoktur. dört çarpı ikiden sorumuzun doğru cevabı sekizdir. İlerledim üçüncü sorumuza. iki bin yirmi üçte sormuşlar. Çok da kolay bir soru değil açıkçası. Hadi başlayalım. Eda boyları birbirinden farklı yedi biblosunu yan yana en soldaki biblodan tam ortadaki bibloya kadar boyları azalan, tam ortadaki biblodan en sağdaki bibloya kadar boyları artan sırada olacak biçimde dizmek istiyor. Bir kere şöyle bir göstereyim. Öncelikle yedi tane biblosu var. bir, şöyle farklı boylarda iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane biblosu var. Şimdi dizerken şöyle yapacak. Şurada düz çizginin üzerine dizelim. Şöyle bir şey olması lazım. Diyor ki en soldaki biblodan tam ortadaki bibloya kadar boyları azalan olacak diyor. Bak şöyle yani buradan başlayacak. En ortadaki bir kere yedi tanenin ortasıncısı nedir arkadaşlar? Dördüncüdür. Bak boyları böyle azalan olacak diyor. Ondan sonra bundan sonra en sağdaki bu bibloya kadar da boyları artan olacak. Bundan sonra da boyları artan olacak şöyle. Arta artık artık gidecek böyle. üç orada, üç orada, ortada bir şey var. Şimdi burada püf noktası şu. Ortadaki biblo ne olmak zorunda? Şimdi bak bu ortadaki biblo bunların hepsinden küçük mü? Evet. Bunların da hepsinden küçük. İşte hepsinden küçük olan en küçüktür. Yani ortaya en küçüğü gelecek. En küçüğünü ortaya koydum. Peki diğerleri nasıl olacak? Kaç tane biblom kaldı benim geri? altı. Bu altı biblodan üçünü seçerim. altının üçlü kombinasyonu yapıyoruz. Kombinasyon yaparken ne yapıyorduk? Buradaki sayıyı bunun kadar açıyoruz. altı, beş, dört. altıyı üç tane açtım. Aşağıya da bunun faktöriyelini yazıyorduk. üç faktöriyel üç, iki, bir. Şimdi bunu niye yaptığımı anlatacağım. üç ile ikinin çarpımı altı yaptı. Bunları sadeleştirdik. beş ile dördü çarptık. yirmi yaptı. Tamam. Şimdi bu yirmi tane seçim yapabiliyorum. Mesela şunları seçtim. Şunu, şunu ve şunu seçtim. İşte bunlar küçükten büyüğe doğru, şey büyükten küçüğe doğru burada sıralanır değil mi? En başa bunu koyarım, sonra bunu koyarım, sonra bunu koyarım, sıralarım.
Burada da kalanlar bak, kalanlarda sonra şunlar kaldı. Bu nereye gelecek? Buraya gelecek. İşte bu onun yanına gelecek. Bu onun yanına gelecek. Yani sen o seçimi yaptığında buraya onları yerleştirirsin. Ondan sonra kalanlar da tek bir sıralama olmak zorunda. Yani seçim yapmamız yeterli. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Geldim dördüncü soruya. Bakalım ne diyor. Volkan, Ömer, Muharrem üç günlük Ramazan bayramı tatilinde çalıştıkları otelin resepsiyon ya da rezervasyon bölümünde nöbetçi olarak geçirmek için bir nöbet çizelgesi hazırlayacaklar. Ney varmış arkadaşlar? Bir resepsiyon varmış, resepsiyon, bir de rezervasyon varmış. Tamam. Burada nöbet tutacaklarmış. Ama şartlar var. Şart şu. Her biri iki gün nöbet tutacak. Üç kişi, yani üç nöbet var ya şöyle. Bak birinci gün iki nöbet, ikinci gün iki nöbet, üçüncü gün iki nöbet. Her biri ikişer nöbet tuttuğunda altı nöbet yapıyor. Zaten altı nöbet tutulacak. Tamam, şartım bu. Bir nöbet gününde sadece ikisi nöbetçi olacak. Yani bir nöbet gününde burada ikisi nöbetçi olacak. Diğeri nöbetçi olmayacak. Biri resepsiyon görevindeyken diğeri rezervasyon görevinde olacak. Biri resepsiyon görevindeyken diğeri de rezervasyon görevinde olacak. Tamam. Şimdi önce şunu yapalım. Biz bunları nasıl görevlendirebiliriz? Şimdi mesela Volkan'la Ömer'i birinci gün görevlendirsem. Tamam. İkinci gün Volkan'la Muharrem'i görevlendirsem. Tamam. Şimdi bak Volkan görevlerini tamamladı. Bu da bir tanesini tamamladı, bir tanesini tamamladı. Buraya Ömer'le Muharrem gelecek. Peki şöyle bir şey olabilir miydi? Birinci gün Volkan Ömer, ikinci günde Volkan Ömer'i yapsam Muharrem iki tane nöbeti kalıyor. Buraya Muharrem Muharrem yazmam lazım. Yani bunlar nöbetleri tutarken Volkan'la Ömer bir gün kesin tutacak. Volkan'la Muharrem bir gün kesin tutacak. Ömer'le Muharrem de kesin bir gün nöbet tutacak. Birlikte olma durumları. Ha. Yani bunlar. Peki bunlar bak bu burada tutsa, bu burada tutsa, bu burada tutsa bir durum. Ama yer de değiştirebilirler. Bunlar böyle, burada bunlar böyle yer de değiştirebilirler. Şimdi üç kişi yer değiştirme durumu üç faktöriyeldir. Yani bunların Volkan Ömer burada, Volkan Ömer burada, diğerleri yer değiştirme durumları. Ama yapmamız gereken başka bir şey daha var. Şimdi bu yer değiştirme durumlarını yaptıktan sonra seçim yapmam lazım. Ne seçimi yapacağım? Rezervasyon veya resepsiyon. İşte Volkan'la Ömer burada nöbet tuttuğunda bu bunda, bu bunda, bu bunda, bu bunda olabilir. Yani her biri için iki durum var. İki durum buradaki durum için, iki bu durum buradaki için, iki durum buradaki için. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz çarpı altıdan kırk sekiz tane durum var. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Geldik beşe. Şekildeki şifreli asma kilitten her birinin üzerinde sıfırdan dokuza kadar sayıların yazılı olduğu dönebilir üç silindir vardır diyor. Sıfırdan dokuza kadar sayılar var, dönüyor. Şifre. Kilit şifresi gibi.
Bu silindirin, bu silindirler ve üzerindeki sayılar sayesinde kilit için üç haneli bir şifre oluşturacağız. üç haneli bir şifre oluşturacağız. Buna göre bu kilit için rakamları farklı, üç haneli, son hanesi çift sayı olan kaç şifre oluşturabiliriz? Bak, son hanesi çift sayı olan. Çift sayı sıfır, iki, dört, altı, sekiz var burada. Yani son haneye bu beş sayıdan biri gelecek. Tamam. Şimdi dokuz tane sayı vardı. Bir de şeyler ne diyor arkadaşlar? Farklı olsun diyor rakamları. dokuz sayının birini buraya kullandım. Şey sıfırdan dokuza kadar on sayımız var. on sayının birini kullandım. Buraya dokuz tane kaldı. Bu dokuz tanenin birini de kullandım. Buraya sekiz tane kaldı. O zaman şunu da şunu çarptım kırk. kırkla da dokuzu çarptım. Sorumun cevabı üç yüz altmış olmuş oldu. Geldim şimdi kaçıncı soruma? iki bin yirmi K P S S sorusu. Güzel bir olasılık sorusu. Bir öğretmen yapacağı final sınavında anlattığı on konudan rastgele ikisini seçeceğini, seçerek sınıfa hazırlayacağını söylemiş. Yazılı yapacak. on konudan ikisini seçecekmiş. Tüm durumlarımız işte bu. Olasılığı hesaplarken biz aşağıya tüm durumları yazarız. Yukarıya da istenilen durumu yazarız. Olasılık çıkar. İşte bu tüm durumumuz. Hoca demiş ki onundan ikisini seçeceğim demiş. İşte istenilen durumu soruyu okunca anlayacağız. Bu sınıftaki öğrencilerden biri Figen yeterli zamanı olmadığı için bu on konudan yedisine çalışmıştır diyor. yedi konuya çalıştı, üçüne çalışmadı. Figen sınava girmeden önce arkadaşlarına en büyük korkusunun sınavdaki tüm soruların çalışmadığı yerlerden gelmesini, yani üç taneye çalışmadı ya, soruların bu üçünden gelmesinden korkuyormuş. Buna göre Figen'in korktuğunun başına gelme olasılığı bu üç sınavdan, üç sınavdan iki soru gelme olasılığıdır, işte durumudur. İstenilen de bu. O zaman üçün ikili kombinasyonu nedir? üçtür. onun ikili kombinasyonu onu iki kez açtım. on çarpı dokuz. Burayı da iki faktöriyeli yazdığım zaman şu sadeleştirmemizi yaptık beş. Şunu da şunu sadeleştirdik üç. Çarptık bir bölü on beş karşımızda. Altıncı sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. yedi. Bir internet sitesinde giriş yapabilmek için kullanıcıların aşağıdaki dokuz birim kareye ayrılmış fotoğrafın içindeki arabaya ait parçaların bulunduğu tüm birim kareleri seçerek onayla butonuna basması gerekiyordur diyor. Bak, tamam mı? Yani burada arabayı seçecek mesela. Bunlara doğru seçip onaylaya basması gerekiyor. Tamam. Bu siteye girmek isteyen Eda bu fotoğraftan rastgele dört farklı birim kareyi seçip onayla butonuna tıklamıştır. Rastgele dört tanesini seçmiş. Diyor ki Eda'nın bu siteye giriş yapabilme olasılığı. Yine tüm durumumuza bakacağız. İstenilen bak, istenilen durum yukarıda, siteye giriş yapma durumu, tüm durumda aşağıda. Tüm durum ne? Şimdi tüm durum bunlardan dördüne sırayla basması. Peki nasıl?
Kaç tane var? üç, altı, dokuz. İlkinde bu dokuzundan birine basar. İkincide kalan sekizinden birine, sonra yedisinden birine, sonra altısından birine basar. Bu tüm durumum. İstenilen durum arabayı içerisine alması. Şimdi arabanın dört parçası var. İlkinde bu dört parçadan birine basar. İkincide üçünden birine, ikisinden birine, birinden birine. Gerisi sadeleştirme. üçte ikinin çarpımı altı yaptı, sadeleştirdim. Şunlardan iki kaldı. altmış üç çarpı iki yüz yirmi altı. bir bölü yüz yirmi altı sorumun cevabı olmuş oldu. Geldim sekizinci soruma. Güzel bir soru daha. Tamam mı? Böyle birazcık sayısal mantık da var içerisinde. Defne evindeki eksikler için internet üzerinden saat onda A firmasından, saat on sıfır beşte B firmasından sipariş vermiş. A ve B firmalarından farklı saatlerde iki sipariş. Verilen bir siparişi Defne'nin evine, e, devinen, de, verilen bir, bir siparişi Defne'nin evine A firması yüzde altmış olasılıkla on dakika, yüzde kırk olasılıkla on beş dakika sonra ulaştırıyormuş. Tamam. Bundan bağımsız olarak B firması yüzde altmış beş olasılıkla on dakika, yüzde otuz beş olasılıkla on beş dakika sonra ulaştırmaktaymış. Buna göre Defne'nin siparişlerinin farklı vakitlerde gelme olasılığı. Hadi A firmasına bakalım. Şimdi A firmasında saat kaçta sipariş verdik biz? onda. Diyor ki siparişlerim ya diyor on dakika sonra ya da on beş dakika sonra geliyor. on dakika sonra gelirse siparişlerim on onda gelir. on beş dakika sonra gelirse on on beşte gelir. Tamam. B firmasına bakıyorum. Siparişi on sıfır beşte vermişiz. on dakika sonra gelirse siparişimiz on on beşte gelmiş olur. Bak bundan on dakika sonra. on beş dakika sonra gelirse on yirmide gelmiş olur. Diyor ki bunların diyor farklı vakitlerde gelme olasılığı. Bak on onda gelirse bu, bu istediği zaman gelebilir. Bu on on beşte gelirse on on beşte gelmeyecek o zaman. Farklı gelsin diyor bu. Hadi başlayalım. O zaman A'nınki on onda gelsin. on onda gelme olasılığı neydi arkadaşlar? yüzde altmış. Yani altmış bölü yüz. Bu on onda geldiğinde bunun nereden geldiğinin önemi yok. Tüm durum yani. yüz bölü yüz yazabilirsin istersen. Aha, yüz bölü yüz. Ama birdir yani. Yazmamıza da gerek yok. Artı. Geldim ikinci duruma. Bu on on beşte geldiyse farklı zamanda gelecekse bunun on yirmide gelmesi lazım. on on beşte gelme olasılığı kaç bunun arkadaşlar? yüzde kırk. kırk bölü yüz. O zaman öbürünün on yirmide gelmesi lazım. on yirmide gelme olasılığı hangisi? Şu. yüzde otuz beş, otuz beş bölü yüz. Şimdi şuradaki bir ile uğraşmayalım. Tamam mı? yüz bölü yüz birdir. Şimdi bunun paydası yüz. Soruda da yüzde olarak sorduğu için bunun paydasını da yüz yapacağım. Bir sadeleştirelim. Sıfırları sadeleştirdim. beşe böldüm yedi. beşe böldüm iki. iki ile dördü sadeleştirdim iki. Bakın buradan altmış geldi. Buradan on dört geldi. Topladım yetmiş dört. Aşağısı yüz, ikisinde de yüzde yetmiş dört. Geldim dokuz ve son sorumuza.
Bozuk bir bilgisayar klavyesinde bulunan T ve Y tuşlarına basıldığında bu harflerin ekranda görünme olasılığı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Klavye T tuşuna basıldığında ekranda T harfinin görünme olasılığı üç bölü dört. T'ye basınca T görünme olasılığı üç bölü dört. Y harfinin görünme olasılığı bir bölü dörttür. Klavyede Y tuşuna basıldığında Y harfinin görünme olasılığı iki bölü üç, T harfinin görünme olasılığı bir bölü üçtür. Sırasıyla T, T, Y tuşlarına basıldığında T, T yazmasını istiyor. Şimdi o zaman T, ben T, T, Y'ye basacağım. T, T'ye bastığımda T, T yazılısı olabilmesi için T'ye bastığımda T görünmesi lazım. T görünmesinin olasılığı neymiş? üç bölü dörtmüş çarpı. İkinci de T'ye bastığımda Y görünmesi lazım ki T, T. T'ye bastığımda Y görünme olasılığı ne? bir bölü dört. Üçüncüde biz neye basıyoruz? Y'ye basıyoruz. Y'ye bastığımızda T görünmesi lazım. Y'ye bastığımızda T görünme olasılığı bir bölü üç. Geri kalan sadeleştirme. Şunları sadeleştirdik. bir bölü on altı cevabı karşımızda. dokuz Bursa. Bu da bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bununla ilgili bir tane daha test çözeceğiz. Ondan sonra sayısal mantığa doğru koşar adımlarla geçiyoruz. otuz altı bitti. otuz yediye doğru ilerliyoruz. Hemencecik onu da çekeceğim. Haydi görüşürüz. Bay bay.